Selam arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir kesim yapacağım. İlk defa yapıyoruz bu kesimi. Daha önce çok istendi ama yapmadık arkadaşlar. Yani zamandan dolayı yapamadık. 40 beden bir pantolon etek çalışacağız. Görüntü tam bir etek olacak ama pantolon gibi çalışacağız arkadaşlar. Modele girmeden önce ölçüleri vereyim ben size. Boyumuz 96 santim, basen çevremiz 104 santim, belimiz 80 santim, yani 40 beden çalışacağız arkadaşlar. Yandan fermuarlı ve yandan cepli bir çalışma yapacağız. Paçalarımızın her birinin genişliği arkadaşlar 56 santim olacak. Yani tam her parçamız bir etek gibi duracak. Hemen kesime başlıyorum. Önce kumaşımın üst düzünü alıyorum arkadaşlar. Buradaki temel oturumumuz aynı olacak pantolon etek olduğu halde normal bedenin verdiği düşüklüğü kullanacağız arkadaşlar. Kemer çalışacağım için 2 santim arttırıyorum. Boyum 96 santim işaretliyorum. 4 santim payımı verdim arkadaşlar. 100. Kumaşımız kurtarıyor. 40 bedende ortalama oturum yüksekliğim 26 santim olduğu gibi çiziyorum. Oturum yüksekliğimizi çizdik arkadaşlar. Boyunu çizdim. Bu tarz kesimlerde arkadaşlar düz ip olayımız kesinlikle paçadan alınır. Yani geniş olan yerden alınır. Burada paçamız 56 santim. Direkt 56 santimi ölçüyorum. 56 santimi işaretliyorum. Ve yarısı 28 diye direkt düz ipimi alacağım arkadaşlar. Düz ipimi aldım. Arkadaşlar direkt yan cep çalışıyorum. Bakın kumaşın kenarından direkt bir yan cep çalışıyorum. Normal klasik bir cep çalışıyorum. 6 santime 16 santim. Ama yandan fermuarlı çalışacağız. Yani cep kısmında fermuar olacak arkadaşlar.
Benim normal cep çizgim. Hemen bel ölçüm 40 demiştim arkadaşlar. 40'ın yarısı 20 diyoruz. Bu çalışma için ekstradan 30 santim pile payımız var. İki tane pilemiz var. Bu pantolonumuzu eteğe çevirecek kesimimiz için 30 santim kullanıyoruz. Yani 20'ye 30 ekliyoruz ve 50 santim olarak arkadaşlar ben işaretimi alıyorum bakın. Direkt 50 santim olarak aldım. Ve çıkan 50 santimi basenle birleştiriyorum. Normal vermem gereken temel bedende 3,5 santim oyuntu, onu veriyorum. Ve direkt arkadaşlar pantolon kendi genişliğini gösteriyor. Bu kesim için kesinlikle tam iki boy kumaş kullanıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir kesimdir. Sadece dikimde bir iki teknik var. Onları da göstereceğim ben kesimden sonra. Şu bizim normal cep çalışmamız. Yandaki kenar kumaşımızı aldık. Şimdi arka bedeni kesiyorum arkadaşlar. Kumaşı kaydırdım. Gene temel bedende olduğu gibi yüksekliğimi ayarlıyorum. Ve ikişer santim dikiş payı verecek gibi kumaşımı ayarlıyorum.
Geldim, ana çizgilerimi gene çekiyorum. Temel bedende ne anladıysam aynı arkadaşlar. Yandan ikişer santim gene dikiş payımı boydan boya veriyorum. Bacak arasından gene ikişer santim dikiş payımı dize kadar veriyorum. Arka yükseklik olayını gene aynı şekilde en sonunu baz alarak 4 santim yükseltiyorum. Bu bedende arkadaşlar benim arka oyuntum 12,5 santim, standart oyuntumu kullanıyorum. Yani genişlik hiç önemli değil. Normal temelde nasıl uygulamam gerekiyorsa oyuntu olayımı ön ve arka olarak aynı şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Oyuntumu da çiziyorum. Kesimim hazır. Evet, kesimi hazırladık arkadaşlar. Şimdi önce bir cep torbasını keseyim.
Kurtarmıyor. Şunu bir alayım. Cep torbasını kendinden kesiyorum. 26 santim. Eni de 16 santim arkadaşlar. Çizeyim. Cebin altında yuvarlatalım. Cep torbamız hazır. Dediğim gibi kemerimiz temel beden olacak. 4 santim değil de bir tık kalın çalışacağız. 5 santim çalışacağız. Ama kemerimiz 40 ise arkadaşlar, kemer yarımız 40 ise 12 santim arttıralım. 12-13 santim. 53'e kemer 5 santim olacağı için 13 santimden de kaba bir şekilde keselim. Fermuar patımız olmayacak çünkü yandan fermuarlı çalışacağız. Cep çalışması olan yerden arkadaşlar. Bu da kemerimiz. Dediğim gibi 5 santim bir kemer çalışacağız. 1 santim içe kırıp 5 santimlik kalın bir kemer olacak arkadaşlar. Kaldırdım. Şimdi bu kesimi arkadaşlar, etek yapan kesimi anlatayım ben size. Bacaklarını ön oyuntuyu birleştirdikten sonra toplu iğne ile tutturuyorum. Evet arkadaşlar, ön kısmını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra aynı şekilde arka kısmını da kapatıyoruz. 2 dakika ben orayı da bir tutturayım size. Önü kapattıktan sonra arkayı da kapatıyorum. Ben kısaca sadece basit tarifini göstereyim size arkadaşlar.
Sonra bacaklarını birbirine ekledikten sonra, hatta şöyle söyleyeyim, kapamayı yaparken altları, en alt noktaları arkadaşlar kapatmayalım. Önce bacak aralarını vuralım. Yani tabi bu işlemler cepler yapıldıktan sonra yapılacak, bilginiz olsun. Ben aşama aşama anlatacağım gene. Ama gene tutturup göstereyim dedim. Bakın önce bacak arasını vuruyoruz. Sonra oyuntusunu vuruyoruz. Böylelikle birleştirmemiz çıkıyor meydana. Şu bizim önümüz oluyor arkadaşlar. Bu bizim önümüz oluyor. 15 santim 15 santim pilemiz var, pile kaşemiz var. Bakın getiriyoruz. Önü kapatarak, tabi ölçümüze uyarak arkadaşlar bakın. Ölçümüze uyarak atıyorum bel ölçümüz kaç? 40 mı? 40 santimi ayarlayacağız. Tam şöyle 40 santim. Bacakları kapattıktan sonra öne geniş iki tane pile çalışacağız. Ve dikildiği için bu arkadaşlar dikiş kesinlikle gözükmeyecek. Önü direkt kapatacak ve yanları birleştirdiğimiz zaman yana bir fermuar çalışması yapacağız. Kemerimizi öyle takacağız. Ben tekrar anlatıyorum hani kafanız karışmasın diye. Öncelikle cep çalışması yapacağız. Cep çalışması yapıldıktan sonra yanlarını vuruyoruz. Bacak arasını birleştiriyoruz. Bacak arasını birleştirdikten sonra ön oyuntuyla arka oyuntuyu birleştiriyoruz. Ve karşımıza ön arka şöyle bir beden çıkıyor. Ön ve arka olarak. Bu sadece ön. Aynı şekilde arka da çıkacak. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi kendi kemer ölçünüze göre getiriyoruz. Direkt pile kaşı olayımızı sağdan sola doğru, yani sağ sola binecek. Pile kaşemizi yapıyoruz üst üste kemer ölçümüze göre şortumuzu bitiriyoruz. Bugünkü kesimde bu kadar. Biraz karışık bir kesim ama arkadaşlar aslında sıralamayı uyarsak çok güzel bir şekilde çıkacak. Bakın tekrar anlatıyorum. Önce yan cepleri çalışacağız. Yan cepler çalıştıktan sonra yanları birleştireceğiz. Tabii yan birleştirirken fermuar takacağız sol yana. Sol yana fermuar çalışması yapacağız. Yanları birleştirdikten sonra bacak arasını vuracağız. Bacak arasını vurduktan sonra önle arka bedeni çatılarını birleştireceğiz. Sonra bel ölçümüze göre ön dikişle arka orta dikişimizi pile kaşı yaparak üst üste yaparak kapatacağız arkadaşlar. Yani ön ve arka dikişler gözükmeyecek ve etek şeklinde bir görüntü çıkacak karşımıza. Bugünkü kesimde bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.